Hain! Kafiri ardına katıp da gelmiş.
Geldim Bayezid. Gel. Oo. Yeğenim Mustafa da buradaymış. Bayezid, eğer teslim olur isen yalnız sen ölürsün. Ama yok teslim olmam dersen hepiniz ölürsünüz. Karar senin.
Biz bu yola kefenimizle çıktık Süleyman. Gayrı ölüm sana pişmişse bize soğumuş.
Bu Yastura Kalesi 40 çerisi vardı değil mi? Bir de senin ardındakilerle hadi olsun olsun 100 çeri. Ha şehzadem? Biz de pek kalabalık sayılmayız. Yalnız 5000 kişi. Ne dersin Bayezid? Bu işin sonu ne olur?
Sana öğretmemişler belli ki. Osmanoğlu teslim olmaz. Gerekirse vuruşur, can verir ama zinhar teslim olmaz.
Eğer biz hücuma başlar isek ne olacağı az çok belli. Madem kendine acımazsın, bari yeğenin Mustafa'ya acı. Sen de bilirsin ki yangın ağaç ayırt etmez. Benimle savaşmak gafletine düşersen maazallah yeğenimi dahi koruyamam. Sen gibi ölür gider.
Bre namert! Sen gibi korkağa verecek can var mı bende?
Ah Mustafa. Peki. O halde kararınızı verdiniz sayıyorum. Gel.
Asker hazır ol!